Evet arkadaşlar, Alperen'in gözünü bağladık. Niye bağladım acaba Alperen? Ne oynayacağız oğlum şu an seninle?
Şey,
Alperen dokunup dokunarak.
bilmece oyunu.
Evet, bilmece. Evet, ilk eşyanı veriyorum Alperen. Bil bakalım bu ne?
Vermiyor.
Tut bakalım.
Görmüyor.
Görmeyeceksin işte.
Kumanda.
Aman Allah'ım çocuklar. İlk anda bildi Alperen hemen. İkinci şey ne versem acaba?
Bunu.
Tut bakalım Alperen. Tut. Evet. Bu ne?
Top.
Aa. <laughs> Hayır hayır, o taş oğlum, top değil o.
<laughs> Top.
Top, evet, aferin sana.
Ver.
Ver bakalım. Pekala, bunu bilemeyeceksin ama bence.
Hadi ver, ver.
Peki bu ne? Al bakalım bir.
Ver.
Bu ne?
Toka.
Toka mı?
<laughs>
Aa <laughs> ya. <laughs> Yine bildin. Pekala. Şu ne? Bunu bil bakalım.
Ver.
Tut bakalım. O ne acaba?
Bu ne?
Ne acaba o? Hayır, <laughs> kopya çekmek yok.
Tamam. Şurup.
Şurup, evet. <laughs> Bildi. Pekala, bu ne Alperen?
Ver.
Bu ne annem? Bir bak bakalım.
Görmüyor.
Bu ne anneciğim?
Kaşık.
Kaşık mı?
Evet.
Hayır oğlum, o çatal.
Hayır. Çatal değil, kaşık.
Kaşık. Aferin sana. Arkadaşlar bu her şeyi biliyor. Başka ne versem buna? Al bakalım Alperen, bunu bil bakalım.
Ver, ver, ver.
Tut bakalım. Tut. O ne acaba? Bu ne?
Diş fırçası.
Diş fırçası. Evet, aferin. Dişleri fırçalamamız gerekiyor değil mi oğlum?
Evet.
Sağlığımız için dişleri fırçalamak lazım.
İyi buldum.
Bu ne peki? Buna bak bakalım.
Anahtar.
Aa! <laughs> Anahtar. Bak, evet, bunu bilemeyeceksin Alperen şimdi.
Evet.
Aç elini, eline bırakıyorum. Peki bu ne?
Bant.
Aa, arkadaşlar hemen biliyor Alperen de ama ya.
<laughs>
Bunu bilebilecek mi bakalım? Bu ne oğlum?
Ver, ver.
O ne peki?
Kalem.
Kalem. Aferin sana. Ben başka ne versem Alperen'e neyi bilemez acaba ya? Neyi bilemez? Evet, bir tane daha veriyorum Alperen. Bu son.
Ver be.
Bunu bilebilecek misin bakalım? Tut bakalım. Bu ne peki?
Terlik. Terlik.
Terlik. <laughs> Aferin sana. Açabilirsin. Hepsini bildin mi oğlum?
Anne bir daha. Evet.
Tekrar mı oynayalım?
Bir daha.
Bir daha mı oynayalım?
Evet. Bir daha.
Tamam, tamam o zaman. Hadi arkadaşlara ne yapıyorsun?
Yok. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.